Satranç TV'den hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Hemen videoya like atarak videoya destek olabilirsiniz. Beyazlar Cem Gündoğan, siyahlar Candidate Master Kekiç 76, efsane bir karşılaşma. Burada arkadaşlar E4 hamlesiyle başladım. Siyahlar C6 oynadı. Ünvanlara özel bir turnuva yapılmıştı. Title'larına onun yayını yapmıştık. Oradaki maç. D5 sürüşü geldi siyahlardan. C6 Caro-Kann savunması. Normalde D4 ya da at C3 tarzı da oynayabilirim ama kapalı oynamak istedim. D3 at D2 ile normal bir şekilde gelişimi tamamlamak istedim. Siyahlar da 5 sürdü. Caro-Kann'ın mantığı zaten bu fili oyuna çıkmaya çalışmak. At D2 oynadım ve D alır E4 tercihi. D alır E4 gayet makul bir tercih. D ile aldıktan sonra mesela D alır E4 aldım. At F6 oynandı. Burada E5 tarzı hamleler de yapılabiliyor. At F6, fil C5. Hani çok böyle baskılı oynamadığım için siyah daha rahat gelişebiliyor. D alır E4, at F6 oynadı. Ben G3 oynadım arkadaşlar. Normalde fil D3 ya da fil C4 ile devam edebiliriz ama ben G3, fil G2, at F3 kısa rok şeklinde gelişmek istediğimi zaten yaptığım ilk D3 hamlesinde burada söylüyorum. Yani ben fili buradan geliştirmek istemiyorum diyorum zaten. G3'e G6 oynadı. Fil G2, fil G7. At G F3 kısa rok. Kısa rok. At B D7 ve kale 1. Evet, altın pozisyona ulaştık sevgili arkadaşlar. E4'te bir piyonumuz var. Bir alan avantajı sağlamaya çalışıyoruz. Atı D2'den çıkmamızın sebebi siyahlar E5 sürdüğü zaman muhtemel zayıflaması muhtemel D6 karesine at C4 ile birlikte sızmaya çalışmak. B3, A4 ile fil A3 koymak. Hep bir D6 karesi üzerine oynamak. Fikirlerimiz bunlar. At C5 hamlesi geldi burada siyahlardan. Vezir E2 de oynanabilir belki duruma göre ama vezir E2'ler işte C3'ten sonra D3'ü zayıflatıyoruz. Hani bizim yapmak istediğimizi rakip bize yapıyor gibi bir durum söz konusu oluyor. Ben o yüzden sevgili arkadaşlar burada E5 sürmeyi tercih ettim. Atı rahatsız ediyorum. Şimdi at G4 falan gelemez. H3 sürüşü var basitçe arkadaşlar. Çünkü E5'i koruyorum hem atla hem de kaleyle. Dolayısıyla burada at D5 hamlesini tercih ettim. Şimdi vezir E2 geldim. Fil G4. Arkadaşlar basitçe H3 oynadım. Fil H5 oynarsa G4 ile fil düşüyor. Fili kaçarsa o zaman niye fil G4 geldi? Fil çarpı F3 aldı ve at çarpı F3. İlk durdurmamız gereken yerdeyiz. Buna Grand Prix atak diyorum ya. Şahin atak deniliyor. Bu D3, E4, at D2'li formasyona. Burada sonuçta beyazların ani bir şey elde etmedi belki ama sonuçta fil çiftini elde ettim. E5'te bir piyonum var. F6'da rakip attan kurtuldum. C1'deki filimi rahat geliştirebileceğim. Kale D1 gelip C4 sürebileceğim. Olabildiğince daha stratejik oynayan bir açılış. Çok seviyorum stratejileri. Daha böyle yavaş gelmeyi ama sağlam gelmeyi. Siyahlar E6 oynadı arkadaşlar. Şimdi E6 hamlesinden sonra zayıflayan bazı kareler var. Hani ben at G5 E6 sürebilirim. Ondan da çekindi biraz. Şimdi E6'dan sonra birinci olarak F6 karesi zayıfladı. D6 karesi zayıfladı. Ama tabii bu karelerin zayıflığını nasıl kullanacağım da önemli. Mesela at G5 at E4 gelirsem hemen taşlar azalıyor. Dikkat etmem lazım. Arkadaşlar burada İlk hamlemi yaptım. Size soracağım. Beyazlar sizce burada ne oynamış olabilir? Videoyu durdurup bir düşünün bakalım. Arkadaşlar burada fil G5 oynadım tabii ki. Oyunda olmayan taşımı oyuna geliştirdim ve siyah kaleleri kontrol ederek geliştirdim. Burada F6 sürüşlerine E6 zayıfladığı için vezir B6 oynadım. B3 oynadım arkadaşlar burada basitçe. At D7 C4 oynadım arkadaşlar. Bakın adım adım beyazlar konumunu nasıl geliştiriyor? Buna dikkat etmenizi istiyorum. B3 ve C4 piyonları vezir kanadında önemli hamleler. G5'teki fil oyuna girdi. At B4 oynadı. Kale AD1 geldi. Adım adım taşlarımı resital şeklinde oyuna getirmeye çalışıyorum. Oyunda olmayan son taşımı da oyuna getirdim. Şimdi D7'ye saldırıyorum. At C5 oynadı. Ve burada arkadaşlar güzel bir hamle yaptım ama hadi size soralım. Beyazlar burada sizce ne oynamalı, ne oynamış olabilir? Videoyu durdurup bir düşünün bakalım. Arkadaşlar burada vezir E3 oynadım. Amacım şu. Bakın şah kanadına, yani şu bölgeye baktığımız zaman, bakın sağdan 4 sütuna baktığımız zaman siyahda kale fil varken bizde kale 2 fil, bir atlı bir vezir var. Ve olay yeri diye nitelendirdiğimiz şah kanadında bakın siyah kalelerde zayıflıklar olduğunu söylemiştim. Yapmamız gereken şey veziri bir şekilde şah kanadına aktarmak ve burada saldırıda kullanmak. O yüzden vezir E3 oynadım. Eğer mesela at A6 oynasaydı, işte vezirleri gel keselim dese vezir F4 oynayacaktım. Önemli bir manevra fikri. Vezir E3'ten F4'e aktarıyorum. Sonra istersem H6'ya aktarırım, istersem F4'te tutarım. Bu fikirle oynadım. Vezir E3 oynadım. Kale F8 geldi. Çok güzel bir hamle daha. Yine size soralım arkadaşlar isterseniz. Beyazlarla sizce burada nasıl devam etmeliyiz? Arkadaşlar burada da fil F6 hamlesini tercih ettim. Buradaki filleri kesmek istiyorum. Çünkü bakın fil F6 alırsa E F6 alacağım. Şimdi vezir H6, vezir G7 mat edeceğim. Matı kurtaramıyor yani. Çok kötü konumda ne yazık ki. At D7 oynayamıyor. Kale D7 var. Kale AD1 sayesinde D7 ile kontrol ediyoruz. At A6 oynarsa vezir H6, vezir G7 yine mat var. Şah F8 kaçmaya çalışsa yine vezir H6. Görmüş olduğunuz gibi G7'deki savunma filini kurtulduktan sonra çok hızlı bir şekilde atak olgunlaşıyor. Fil F6 buna yönelik bir hamle. Rakibim almadı. Fil F8 oynadı. Burada bir hamle daha var. Güzel bir hamle ama bunu artık sormayayım size. İsteyenler zaten durduruyordur. Burada at G5 oynadım arkadaşlar. Saldırıyı bir taş daha getiriyorum. Niye at G5? At G5 ile birlikte bakın duruma göre bu atı E4'ten D6'yı da F6 kalelerine getirebileceğim. Ve vezir F4, vezir H4 fikrim de hala mevcut. Yani G5'teki at çaktırmadan H7'ye baktığı için aslında ben vezir F4, vezir H7 ile birlikte buradaki piyonu sürmeyi tahrik ediyorum. Rakip bu piyonu sürsün, daha fazla zayıflık gelsin diye düşünüyorum. At G5'e vezir C7 oynadım. Vezir F4, taşlarımı adım adım şah kanadına yaklaşmaya devam ediyorum. At D7 ve vezir H4 sinsi planıma sonunda ulaşmış oldum. Bakın vezir E3'ten F4'e gitti. Sonra H7'ye gitti ve H7'deki piyona çaktırmadan bakıyorum. Ve şimdi H6 oynadı. 3-4 hamlelik bir uğraştan sonra rakibime bir piyon daha sürdürtmeyi başardım. Her zaman söylüyorum, şah kanadına yapılan bu hamlelerin hepsi bir zayıflık hamlesi. Dolayısıyla rakibimizi tahrik ederek, zorlayarak bu zayıf hamleleri yapmasını, yani zayıflatan, şah kanadını zayıflatan hamleleri yapmasını sağlamaya çalışıyoruz.
Burada H6'ya at E4 oynadım. Bu da yararlı bir hamle. Çünkü bakın D6 F6 kaleleri zayıflıyor. Atı o yüzden G5'ten E4'e aktarıyoruz. Kale A D8 gibi bir hamleye imza attı arkadaşlar. Burada filimden kurtulabilmek adına. Fil çarpı D8 aldım. Kale çarpı D8 aldım. Şimdi plan işte fil G7 oynamak. E5 almaya çalışmak vesaire şeklinde devam ediyor. Burada arkadaşlar çok enteresan bir fikirle oynadım. Size soracağım. Beyazlarla sizce burada nasıl devam etmeliyiz? Videoyu durdurup düşünün bakalım. Arkadaşlar burada Blackburn'e selam gönderdim ve vezir fedası yaptım. Vezir çarpı D8 ünlem. Arkadaşlar stratejik bir feda. Yani bir hamlede mat olmuyor ama konudaki dengelere baktığımız zaman bakın vezir fedası yapıyoruz. Vezir çarpı D8'i bir de üzerine kale fedası yapıyoruz. Kale çarpı D7. Bakın tüm taşları feda ediyoruz ama kahraman at, yani bundan 7-8 hamle önce G5'e E4'e getirdiğimiz kahraman at şimdi devreye girecek. Vezir çarpı D7 alırsa at F6 çok güzel bir, çok şık bir çatal ve şah G7'yi at D7 alıp keyfimize bakacağız ve kazanç konumu artık arkadaşlar bu fedaların sonunda bir kale üstün kaldık. Dolayısıyla burada arkadaşlar vezir fedasını almak durumunda kaldı ancak kale fedasını alamadı. Çünkü aldığı zaman at F6 gibi bir çatal fikri var. Vezir A5 geldi. Burada vezir A5 hamlesini zaten görmüştüm. Burada amacımız şu, plansal açıdan konumun zayıflıklarını değerlendirmeye çalışmak. Burada kale D1 oynadım. At çarpı A2 aldı. Kale çarpı B7 aldım. Kale çarpı B7'nin de şöyle bir mantığı var arkadaşlar. İkinci kaleyi D7'ye yeneceğim ve 7. yataydan bir baskı oluşturacağım. At C3 geldi. Burada tabii ki arkadaşlar taşları kesmeyeceğiz. Çünkü siyah şahın etrafında önemli bir zayıflık var. At F6 şah çektim. Şah G7'ye kale D D7 indim. Ve görmüş olduğunuz gibi artık F7'deki piyonu korumanın herhangi bir yolu yok. Burada at E2 şah çekmek durumunda kaldı. At E2 şahda basitçe şah 2 kaçtım. Vezir E1 geldi. Kale çarpı F'de aldım. Şah 8'e de kale H7 çok şık bir mat oldu sevgili arkadaşlar. Vezir fedasından sonra kaleleri de 7. yataya dizdiğim için gerçekten oldukça keyifli bir kazanç fikri ortaya çıkmış oldu. Biraz geriye gidecek olursak burada kale D7 vezir A5'e, şimdi kale D1 oynadık. Burada vezir E5 gibi bir fikir de var. Ona da bakalım arkadaşlar. Mesela at A2, işte kale B'de aldık. Vezir E5 alırsa ne var gibi bir seçenek doğdu. Buna da bakmakta fayda var. Arkadaşlar vezirin A5'te bulunmasının sebebi zaten D8'i kontrol etmesi. Eğer vezir E5 alırsa herhangi bir yerde ben hep D8'e inme planım var. Mesela burada basitçe F4 oynarım. Vezir G7'ye gittiği zaman kale D8 inerim. Ve kale B8'den sonra F8 düşecek. Eğer tekrar vezir A5 gelirse yine aynı fikirle yine kale D7 gibi hamle imza atıyoruz. F5 sürerse yine at F6 ve yine kale H7 fikri mevcut. Direkt vezir E5 alırsa, yani burada at A2 yerine kale D1'e vezir E5 gibi bir hamle yaparsa yine F4 sürüşü var. Vezir G7 yine kale B7 kale D8 fikri var. Vezir A5'e yine kale B7 kale D7 fikri var. Yani vezir eğer A5 karesinden uzaklaşıp E5 almaya çalışırsa da bu sefer D8 karesinden bir problem yaşıyor.
Bu sebeple arkadaşlar konum stratejik olarak siyahlar adına savunulamaz bir durumda. Tekrar oyunu baştan gösterecek olursak özellikle siyahların şah kanadında yaptığımız atak ve G7 piyonunu G7 filinden kurtulma fikri siyahın şah kanadını ciddi şekilde zayıflattı ve bize zaferi getirdi. Bakın buradaki E6 sürüşüne itibaren planları adım adım uygulamaya başladık. Önce fil G5 ile başladık. Sonra B3 C4 sürdük. Burayı tamamladık. Sonra kale AD1 geldik. Sonra vezir E3, vezir F4, vezir H4 fikrini uyguladık. Veziri bu tarafa aktardık. Yani oyunlarınızda mutlaka bir hikayeniz olsun, bir stratejiniz olsun. Fil F6 oynadık bu filden kurtulmak adına. Fil F8'e at G5 koyduk. Bakın at G5 fikri çok önemliydi. Çünkü at G5, vezir F4, vezir H4 sayesinde H7 piyonu sürdürmeyi başardık ki burası zayıfladı. Bakın H7 sürdü. Sonra en son kaleye H7 mat ettik. Bunu unutmayın. Vezir C7'ye vezir F4, at D7'ye vezir H4 geldik. Zorla bu piyonu sürdürdük. Şimdi atımız E4'e geldik. Atın görevi bittiği için. Kale D8'e alıp alıp burada vezir çarpı D8 fedasını patlattık ve yeterince zayıflamış olan şah kanadını kullanarak oyunu güzel bir şekilde noktalandırdık diyoruz. Umarım keyif aldığınız bir video olmuştur. 2000 beğeni gelirse yine böyle fedalı bir maçımı koymayı düşünüyorum. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın sevgili arkadaşlar. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.